Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arena Bilgisayar incelemesi yapacağız. Bunu yaparken öncelikle temel analizden ardından da teknik analizden faydalanacağız. Şirketin fiili faaliyet konusu bilgisayar ve yan ürünleri ile tüketici elektroniği ve telekomünikasyon ürünlerinin toplam ticaretidir. Şirket gene bir teknoloji şirketi arkadaşlar. Hızlıca verilerine bir göz atalım. Son bir haftalık getirisine baktığımızda hisse senedi yüzde altı virgül elli bir primlenmiş. Son bir aylık yüzde altı virgül seksen iki fiyat artmış. Yılbaşından itibaren getiri yani bir Ocak iki bin yirmi birden günümüze kadar olan süre yüzde altı virgül elli bir hisse senedinin fiyatı artmış. on iki aylık dönemde de yüzde üç yüz on dokuz virgül seksen yedi artmış. Yani on lira ise işte ne olmuş? Evet, kırk bir kırk iki lira civarı olmuş arkadaşlar. Şimdi üçüncü çeyrekler itibariyle verilerini karşılaştıralım. Yani Eylül iki bin on dokuzda Eylül iki bin yirmi satışlar yüzde yüz otuz beş artmış. Net kar yüzde iki yüz sekiz artmış. Öz kaynaklar yüzde kırk dört virgül iki artmış. FAVÖK'te yüzde yüz doksan dokuz artmış arkadaşlar. Yani üç katına çıkmış neredeyse. Şirket zaman zaman temettü vermiş, zaman zaman vermemiş. iki bin on altıda on bir kuruş, iki bin on dokuzda otuz yedi kuruş, iki bin yirmide tekrar vermemiş. iki bin yirmi bir için beklenti üç lira yirmi beş kuruş civarı. Yani neredeyse dokuz on katı arkadaşlar. Hisse başı kâra baktığımızda iki bin on dokuzda doksan altı kuruş olarak gerçekleşmiş. iki bin yirminin dokuzuncu ayı itibariyle yani Eylül itibariyle yıl sonu verileri henüz elimizde yok. bir lira seksen yedi kuruş olarak gerçekleşmiş. Burada şuna dikkat etmek lazım. Yani iki katı neredeyse ve dokuz aylık süreç itibariyle. Toplam zamanda da değil arkadaşlar. Şimdi verilerine hızlıca bir göz atalım. Şöyle ki fiyat kazanç oranına baktığımızda on sekiz virgül yetmiş yedi olarak gerçekleşmiş. Bu değer on ve onun altında olduğunda hisse senedi ucuzdur denir. Tabii kendi ortalaması ve sanayi ortalamasıyla da karşılaştırılır. Sanayi ortalaması yirmi altı virgül doksan dokuz olarak gerçekleşmiş. Bu da yani yüzde iki nokta altı yarısından biraz daha fazla arkadaşlar. Gayet iyi, olumlu, pozitif. Piyasa değeri bölü defter değeri bir ve civarı olması beklenir. Arena'nın verisi bir virgül doksan bir. Sanayi ortalaması da dört virgül on. Yarısından dahi az arkadaşlar. Bu da pozitif. Firma değeri bölü faiz vergi faiz vergi amortisman Evet arkadaşlar, firma değeri bölü faiz vergi amortisman öncesi kar sekiz virgül elli beş olarak gerçekleşmiş. Bu değer on ve altında olması olumludur. Tabii kendi ortalaması ve sektör ortalamasıyla da karşılaştırılır. Sanayi ortalaması da on dokuz virgül doksan üç olarak gerçekleşmiş. Yani yarısından dahi az, oldukça pozitif. Karlılık düşük biraz arkadaşlar. Normalde yüzde beş ve üzeri pozitif kabul edilir. yüzde dört virgül doksan dört ile bu yüzde beşlik ortalamanın da altında. Sanayi ortalaması altı virgül otuz üç, bunun da altında. Fakat şuna dikkat etmek lazım. Kendi üç yıllık ortalaması iki virgül bir. Yani bunun iki katından da fazla. Buna dikkat çekmek istiyorum. Borçluluk nötr arkadaşlar. Normalde yüzde seksen beş altı borçluluk olumlu kabul edilir. Tabii kendi ortalaması ve sektör ortalamasına da bakılır. yüzde altmış virgül on bir olarak gerçekleşmiş. Sanayi ortalaması yüzde altmış bir virgül yetmiş yediymiş. Hemen civarında. O yüzden bunu da nötr olarak alıyoruz. Şimdi grafiğimize geçelim. Burada şuna bir bakalım arkadaşlar. Piyasa değeri bir milyar yüz yetmiş iki milyon olarak gerçekleşmiş. Öz sermaye yani defter değeri de beş yüz seksen dokuz milyon olarak gerçekleşmiş. Bu piyasa değeri ile defter değeri arasındaki farkı net karı ile kaç yılda amorti eder, buna bakacağız arkadaşlar. Kaç yılda kompanse eder, kaç yılda kapatır. bir milyar yüz yetmiş iki milyondan beş yüz seksen dokuz milyonu çıkardığımızda yaklaşık altı yüz yirmi milyon gibi bir değere ulaşır, ulaşırız. Bunu da kırk üçe böldüğümüzde on beş yıl civarı bir şey yapar sanırsam. Hesaplamadım açıkçası arkadaşlar. on beş de çok fena bir sayı değil arkadaşlar. Bunu da olumlu olarak alıyoruz. Şimdi grafiğe geçtik. Grafiği incelerken öncelikle yıllık, aylık, haftalık, günlük şeklinde hızlıca bir göz atıyoruz. Bunu yapma sebebimiz herhangi bir desen formasyon oluşum varsa bunu kolayca, hızlıca yakalayabilmek. Yıllıkta açtım. Pardon, yıllığı logaritmik olarak açtım. Aylıkta bu şekilde. Gördüğünüz gibi dalgalı bir seyir ama genel itibariyle yükselmiş. Haftalığa geldik. Haftalıkta önce bir yükselmiş, yatayda gitmiş, bir düzeltme gelmiş. Tekrar yükseliş. Günlüğe geldiğimizde lineer açıyorum grafiği. Şu şekilde bir yükselmiş, sert yükselmiş yataya, yatay, sonra tekrar kafayı kaldırmış arkadaşlar. Geri aylığa geldiğimde grafiği logaritmaya çeviriyorum. Yeşil çizgi yirmi günlük hareketli ortalamayı, kırmızı çizgi de elli günlük hareketli ortalamayı gösteriyor. Şurada gördüğünüz gibi elli günlük hareketli ortalama burada, burada, burada. Hep destek olarak çok güzel çalışmış. Üstte fiyat çizgisi, altında yirmi günlük hareketli ortalama, onun da altında elli günlük hareketli ortalama yer alıyor.
Bu olumlu ve istenen bir durum arkadaşlar. R S I seksen beş olarak gerçekleşmiş. yetmişin üzerinin, evet, yetmişin üzeri ve otuzun altı arkadaşlar, hani e, aşırı alım, evet, aşırı alım bölgesinde şu an seksen beş olarak gerçekleşmiş aşırı alım bölgesinde. Haftalığa geldiğimizde haftalıkta şöyle bir oluşum var. Üstte gene fiyat çizgisi, altta yirmi günlük hareketli ortalama, onun da altında elli günlük hareketli ortalama yer almış. Bu beklenen ve istenen durum. R S I altmış dört ile aşırı alım bölgesinde değil. Günlüğe geldiğimizde grafiği lineere çeviriyorum. Şurada gördüğünüz gibi bu sefer de yirmi günlük hareketli ortalama bir süre direnç görevi görmüş. Şurada destek, şurada direnç, şurada gene direnç. Şurada tam değişmek üzere arkadaşlar. Yani şöyle biraz büyütüyorum. Kırmızı ile çizgi, şey yeşil çizgi hemen hemen üst üste gibi. Fiyat kendini ikisinin de altındaymış. Üstüne atmayı başarmış. R S I altmış dört, bu da yine aşırı alım bölgesinde değil. Bunları söyledikten sonra şimdi normal grafiğimize tekrar geçelim arkadaşlar. Şurada tümünü sil diyorum. Neredeydi? Evet, tümünü sil dedim. R S I ve hareketli ortalamaları kaldırdık. Günlükte inceleme yapacağım için lineer seçili. Günlük lineer. Grafik tipini de muma çeviriyorum arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra grafiğimizi bir miktar büyütebiliriz şu şekilde. Evet, bunu da yaptık. Şimdi çizime başlayabiliriz. Bir miktar daha şunu şöyle çekersem arkadaşlar daha kolaylık olacak bize. Şurası Mart. Bunları söyledik. Şimdi genel itibariyle dipler gitgide yükselmiş arkadaşlar. Şurası, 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 şurası. Gitgide yükselmiş. Bu yükselen bir trend. Yani şurası sert yükselmiş. Şurada bir yataya girip düzeltme gelmiş. Şurada hafif gene yükselme trendine girmiş. Yani şurada dahi küçük bir trend, e, şey yükselme trendi olduğunu görebiliyoruz açıkçası. Şimdi grafiğimizi çizmeye başlayabiliriz. Yükselen trendi gördük. Şuradan çizmeye başlıyoruz arkadaşlar. Şu dipten aldım. Şuradan alıp uzatıyorum arkadaşlar. Şuraya dikkat edeceğiz. Şuradan aldım. Şurası ile birleştirdim. Birazdan tekrar göstereceğim ben onu. Evet. Şu şekilde birleştirdik. Şunu bir miktar düzeltiyorum. Evet. Yani şurası bir arkadaşlar. Şurası iki. Değmesine dikkat edecektik. Şu şekilde. Evet. Şurası bir, şurası iki, uzat. Yani bir temas, iki temas, uzat şeklinde yaptık. Gördüğünüz gibi buradan gelmiş, geri dönmüş. Gelmiş şurada kırmış, aşağı geçmiş. Tekrar kırıp yukarı geçmiş. Yani şurada biraz şey ihlal var. Bunu görebiliyoruz. Yukarı attıktan sonra burası artık destek görevi görmüş. Bir iğnelemiş. Tekrar destekten yukarı gitmiş. Gelmiş, dönmüş, gelmiş. Dönmüş. Bu çizgi boyunca hareket ediyor.
Şimdi buna paralel çiziyorum arkadaşlar. Basamak basamak çizgilerimizi oluşturacağız şu an. Evet. Şunu şu şekilde evet uzatıyorum arkadaşlar. Bunu aldık. Bir, bir tane daha paralel çiziyorum. Bunu da bu şekilde koyduk. Bir tane daha paralel çizeceğim. Bunu da bu şekilde koydum. Evet. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi paralel çizdim. üç tane ayrı kanal şeklimiz oluştu. Şurası birinci kısım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelmiş geri dönmüş, gelmiş kıramamış geri dönmüş. Sonra kırmış yukarı gitmiş. Burayı da kırmış. Sonra onaya gelmiş arkadaşlar. Şuradan yukarı çıkmış. Onaya gelmiş yukarı gitmiş. Burayı bir iğnelemiş ama kıramayıp geri dönmüş. Tekrar denemiş, tekrar olmamış. İğnelemiş, geri dönmüş. Bu sefer bura destek olarak çalışmış. Yukarı gidememiş, geri gelip tekrar denemiş. Tekrar geri. Şurada bir kısım ihlal gelmiş. Sonra tekrar yukarı kıramamış. Bu sefer aşağı kırmış. Yukarı çıkamamış. Daha da aşağı, daha da aşağı derken şu kanalda. Şimdi arkadaşlar şu an otuz altı virgül otuz dört. Yani nedir işte yarın öbür gün için otuz beş yetmişler, otuz beş doksanlar bizim e, destek seviyelerimiz arkadaşlar. Yani otuz beş, evet, otuz beş yetmiş, otuz beş doksanı aşağı kırmadığı sürece yükselen artan trendimiz devam ediyor demektir. Üstte de şu an için neresi var hedef arkadaşlar? otuz dokuzlar, yani otuz dokuz altmış, otuz dokuz altmış, otuz dokuz doksan sekiz, yani kırk burası. Burayı kırdıktan sonra bir sonraki dirence sıra gelecek. Bu şekilde yukarıya doğru yol alması beklenir. Ama arkadaşlar dediğim gibi bizim işimiz falcılık değil. Biz burada sadece şuna dikkat edeceğiz. Takip edeceğiz arkadaşlar. Pozisyonumuz varsa güncelleyeceğiz durumumuzu. Yani hani olumlu mu gidiyor, koruyacağız mı, tutacağız mı, arttıracağız mı, ekleyeceğiz mi, çıkaracağız mı? Yoksa da nereden gireceğimize dikkat etmemiz lazım. Yani destekten girilir arkadaşlar. Şu an desteğin üzerinde. Hatta birkaç gündür üzerinde. Minimum üç gündür. Hatta şurada böyle haca benzer bir şekil oluşmuş. Artı gibi. Bunu da sayarsak yaklaşık bir dört gündür, dört beş gündür üstünde. Hatta bugün iyi bir yükseliş gelmiş. Buradan sonrası dediğim gibi takip edeceğiz. Şirketin temel olarak finansal yapısı sağlam. Herhangi bir sıkıntı yok. Karlılık sadece biraz düşük. O da hani kendi ortalamasına göre iyi. Sektör ortalamasının altında. Bu sebeple negatif. Bunlar olumlu arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir sıkıntı şu an için gözükmüyor.
Hızlıca şunu da bir gösterelim arkadaşlar. Neredeydi? İndikatör grupları. İndikatör ekle diyorum. Volüme geliyorum arkadaşlar. Volüm bildiğiniz gibi hacim demek. Hacimi de şurada görelim. Tamam dedim. Hemen seçtim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar son gün yani bugün iyi bir yükseliş var. Bu da hacimli gerçekleşmiş. Yani ortalama şu seviyelerde giderken bugün onların neredeyse iki katı bir hacim oluşmuş. Bu da gene trendin devamı anlamında olumlu bir gösterge. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sizin risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Sadece bilgilendirme amacı çalışmaktadır. Bunun dışında kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Son olarak şunu da söyleyeyim. Gene bir teknoloji firması. Bunlar çoğunlukla ilk üç çeyrekte yaptıkları ciroyu son çeyrekte toplam olarak yaparlar. Bilançonun açıklamasına da az zaman kaldı. Bu olumlu. Bugünlük bu kadar. İyi akşamlar.